Merhaba kriptocular. Son videoda Helium madencilik cihazı Milesight'ın kurulumunu yapmıştık. Bu defa yine heliummart sitesinden aldığımız browan merryiot cihazının kurulumunu yapalım. Milesight cihazına oranla çok daha basit gelecek zaten. Göreceksiniz. Bu arada heliummart satıcısı Browan cihazlarının Mart sonu teslimli son siparişlerini almaya devam ediyor. Cihazı almak isteyenler için hatırlatalım. Şu anda fiyat dört yüz doksan dokuz dolar, beş yüz dolar diyelim ve piyasanın en ucuz cihazı şu anda hem fiyat uygun hem de yakın tarihli bir teslim süresiyle değerlendirilebilir. Geçtiğimiz hafta yeni cihaz stoklara girdi. Milesight'ın U G altmış yedi versiyonu. Bu tam su geçirmez özelliğe sahip endüstriyel bir cihaz. Herhangi bir panoya, elektrik panosuna ihtiyaç duymadan çatıya ya da dışarıya istediğiniz yere takabiliyorsunuz. Yani tam outdoor özelliği bulunuyor. Ayrıca dört D B I anteniyle geliyor. Gene S D kart desteği vesaire var. Yani tüm madencilik cihazları arasında rahatlıkla en kaliteli ve en özellikli cihaz olduğunu söyleyebilirim. Tabii ona göre de fiyatı var. bin iki yüz doksan dolar şu anda. İşte geçen hafta üç yüz tane stoğa girmişti ve anında tükendi tabii. Şu anda yine Avrupa versiyonu için önümüzdeki aya teslimli ön, ön sipariş alınıyor. Yani Nisan ayında teslim edecekler. Bu cihazı almak isteyenler için hemen şöyle bir uyarı yapayım. Bakın checkout ödeme sayfasına gittiğim zaman burada yazıyor. Türkiye gümrüğünde sorun yaşamamak adına iki ürünü tek sepette sipariş vermemeniz gerekiyor. Çünkü bin beş yüz dolara aştığı anda Türkiye gümrüğü bu malı ticari sayıp astronomik vergiler çıkartabiliyor. Normalde yüzde yirmi vergi kesiliyor biliyorsunuz gümrükte. Ayrıca burada sepette xmaxpro kodunu kullanarak yaklaşık kırk dolarlık bir indirim almak mümkün. Kredi kartıyla veya banka kartıyla ödeme kabul ediyorlar. Bir de bugüne kadar heliummart sitesi ile ilgili herhangi bir sorun yaşadınız mı? Bunu merak ediyorum. Şubat ayına kadarki tüm siparişlerin teslim edildiğini duydum. Hala daha önce sipariş verip de siparişini alamayan, teslim alamayan var mı? Merak ediyorum. Alışveriş deneyimlerinizi de video altına yazabilirsiniz. Şimdilik sözü daha fazla uzatmadan browan Merriot'un kurulumuna geçelim. İyi seyirler dilerim. Şimdi en başta uygun bağlantılarımızı yapmamız gerekiyor. Milesight'ta cihazı ilk başta bilgisayara Ethernet kablosu ile bağlantı yapmıştık hatırlıyorsanız. Burada modem ile hotspot arasına bir Ethernet kablosu yaptık ve modem ayarlarını yapmak için de ikinci bir Ethernet kablosuyla modem ile bilgisayar arasına Ethernet kablosu çektik. Modem ayarlarını yapmak için de ikinci bir kablo ile modemi bilgisayara bağladık. O da beyaz olan gördüğünüz gibi. Helium uygulamasını telefonumuzdan açıp browan merryiot cihazını cüzdanımıza tanımlama yapmamız gerekiyor. Uygulamayı biliyorsunuz zaten. İlk başta Add Hotspot diyoruz ve burada listeden bakın merryiot Hotspot V bir ürününü seçiyoruz. Burada bildiğimiz Uyarıları yapıyor. İşte beni köşeye bucağa atma, güzel bir konuma konumlandır gibisinden. İşte zaten cihazımızı elektriğe bağladık. Burada Bluetooth'la bağlantıyı sağlamamız, sağlamaya çalışıyoruz. Zaten buluyor cihazı hemen. Bağlantıyı yapmazsa birkaç kere, kere deneyebilirsiniz. Ya da cihazı böyle on beş dakika falan kendine gelsin. Böyle aç kapa yapmanıza gerek yok. Beklemenizi öneririm. Burada Wi-Fi ile mi bağlanacaksınız yoksa Ethernet'le mi diye soruyor. Gördüğünüz gibi biz zaten Ethernet'le bağladık. Wi-Fi ile de bağlamak istiyorsanız modeminizi seçiyorsunuz. Burada artık hangi modem kullanıyorsanız. Ben T P-Link modemini kullandım. Biraz sonra o aşamaya da geçeceğiz. İşte daha sonra konum ayarlarını, işte anten ayarlarını, yani antenin yüksekliğini vesaire giriyoruz. Ben burada kendi antenini kullanıyorum şu anda. O da iki D B I'lik bir anten. Tabii ki bunu yükselteceğim, upgrade etmem gerekiyor. Yüksekliğim de dördüncü kat olduğu için dört çarpı üçten on iki metre yükseklikteyim şu anda. Evet, dediğim gibi bakın burada Browan cihazımızı blockchain'e register, e, kayıt ediyor. Tabii bu aşamada dediğim gibi yapmayabilir. Birkaç kere tekrar denemeniz gerekebilir. Kesinlikle cihazları kapatıp açmayın. Çay kahve için bu aşamada beklemenizi öneririm. Şimdi gelelim modem arayüzüne. Kullandığım modem T P-Link modem demiştim. Yani bulunduğum bölgede altyapı müsait olmadığı için Turkcell'de iyi çekiyordu. Telefonumdan baktım. Turkcell'in data hattını kullanmayı uygun gördüm ve data sim kartı takılabilen bir T P-Link modeli, e, modem e, modeli aldım. Modem arayüzüne girmek için internet çubuğuna yüz doksan iki nokta yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir giriyoruz. İlk girişte kullanıcı adı admin, şifre de password. Sonrası için şifreyi değiştirmenizi öneririm. Ben burada şifre değişikliğini gerçekleştirdim. Sonrasında bize sim kartın kilitli olduğu uyarısını verecek. Bunun için kartın arkasında pin kodunu kazıyıp bir kereye mahsus girip girdikten sonra bu pin kodu sorma olayını kaldırmamız gerekiyor. İşte pin management kısmından ağ ayarlarına gidiyoruz. Kartın arkasında bize verilen pin numarasını giriyoruz ve bunu disable konuma getirip kaydediyoruz. Böylece bir daha pin kodunu sormayacaktır. Zaten ihtiyacımız da yok çünkü data hattını telefonda kullanmıyoruz sonuçta. Sonrasında Advanced menüsü altındaki Network kısmından yeni bir profil oluşturacağız. Turkcell data hattına tanımlanan statik I P'yi aktifleştirmek için bu gerekiyor. Turkcell'den bir data hattı aldıysanız hangi modemde kullanırsanız kullanın yeni bir profil oluşturmanız gerekiyor statik I P'yi tanımlamak için. Burada network modu dört G only olacak. Otomatik olursa üç G ile dört G arasında kendisi geçiş yapmaya çalışıyor. Hani internetin hangisi hangi bantta daha uygun olduğunu görerek ve bu tarz geçişlerde bizim internetimizde kesilmelere neden olabilir. Burayı sabitleştiriyoruz. Yani hep aynı kalması gerekiyor. Profil ismine istediğiniz bir profil ismi verebilirsiniz. Ben Helium yazdım. I P versiyon dördü kullanacağız. A P N Tipi statik olacak. Zaten statik I P amacımız bu. A P N ismine burada Turkcell'in verdiği kodlar küçük harflerle M G B S yazıyoruz ve kaydedip çıkıyoruz. Şimdi cihazın yerel I P'sini statik yapma adımına geçelim. Bakın burada Wi-Fi'den bir I P adresi alınmış. bir nokta yüz ile biz Ethernet'le bağlantıyı yapacağımız için Merryiot Hotspot cihazının I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz üç olmuş. Yine Advanced kısmının Network menüsü ayarlarından LAN Settings A ayarları kısmına geliyorum. Burada en aşağıda Address Reservation var. Add, ekle diyorum. Zaten bağlı olan cihazları bana gösteriyor. Tara dediğimde dediğim gibi Ethernet ile verilen I P, yani nokta yüz üç olanı seçiyorum. Artı diyorum ve artık hotspotumuz her zaman için nokta yüz üçe bağlanacak. Elektrik de kesilse, internet de gitse, cihaz da kapansa bizim I P adresimiz, yerel I P adresimiz değişmeyecek. Şimdi de bu I P'ye, bu yerel I P adresine port yönlendirme yapalım. Not forwarding ve virtual servers, yani sanal serverlar kısmına geldim. Add dedim, ekleme yapacağım. Servis tipine istediğimiz bir isim verebiliriz. Biz profili de zaten Helium ismiyle açmıştık. External port kısmına kırk dört yüz elli sekiz, internal I P kısmına hotspot'umuzun biraz önce sabitleştirdiğimiz I P adresine giriyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz üçü. Internal port'a da yine kırk dört yüz elli sekiz. Protokol T C P kalıyor. Kaydediyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi böylece port kırk dört yüz elli sekiz portunu açarak cihazımızın Helium ağına bağlanmasını sağladık. Bir de port checker'dan, port checker nokta co'dan, e, bu port açılmış mı şu anda diye kontrolümüzü yapalım. Tabi hemen yansımayabilir. Tekrardan ikinci kez deneyeceğim. Evet, şu anda açıldı. Bu açtığımız kırk dört yüz elli sekiz portu haricinde Browan cihazların arayüzüne erişmek için bir de dört yüz kırk üç portunu aynı şekilde açabilirsiniz. Servis tipi Helium, işte in, external port ve internal port kısımlarına dört yüz kırk üç, internal I P gene yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz üç. Artık sizin I P, sizin modeminizde bu bir noktadan sonraki kısım farklı olacaktır. Ona dikkat edin. Böylece cihazın yanında olmasak da cihazımızı uzaktan kontrol etme imkanımız olacak. Modem ayarlarımız da bitiyor. Şimdi Browan Merryiot cihazın arayüzüne gidelim. İnternet çubuğuna H T T P S internet servis sağlayıcısından aldığımız statik I P iki nokta üst üste dört yüz kırk üçü girdim ve arayüze bu şekilde ulaşıyorum. Burada cihazımızın bağlantı durumunu, hafıza durumunu vesaire her şeyi görebiliyoruz. Arayüzü sade ve kullanışlı ve geliştirilmeye de devam ediliyor. Nitekim birkaç hafta önce burada Fast Sync, yani hızlı senkronizasyonla blockchain'i yakalaması için bu özellik eklendi. Bu özelliği çalıştırmadan önce bakın yüzde yüz olarak blockchain'i yakalamış benim cihazım. Bunu çalıştırmadan önce miner kısmından Cihazın versiyonunu güncellemeniz, güncellememiz gerekiyor. yirmi sekiz Şubat'ta gelen bir güncelleme var. Buradan check updates diyerek güncellemeleri kontrol edebilirsiniz. Ardından, ardından cihazın firmware versiyonunu da güncellemek gerekiyor. Gene check update diyerek buradan onu da güncellemesini yaptıktan sonra hotspot kısmından otomatik olarak fast sync özelliğini çalıştırıp blockchain'i yakalayarak H N T kazmaya başlayabilirsiniz ve browan kurulumu da böylece bitmiş oldu. Şimdi iki bin yirmi iki yılı başında Lucrasus Capital ile ilgili bir video paylaşmıştım. LUCA tokenlarının I C O fonlamasını başlatmışlardı. O tarihte toplamda yüz aşamadan oluşan bir I C O fonlaması amaçlanıyor demiştik. Şu anda on sekizinci aşamaya gelindi ve toplamda beş yüz yirmi sekiz bin dolar, işte yarım milyonun üzerinde bir fon toplanmış. Toplam altı binin üzerinde katılımcı bulunuyor. Lucrasus projesinin amacının da bir fon yönetimi olduğunu söylemiştim. Projenin diğer detaylarıyla alakalı önceki videonun linkini gene yukarıya koyuyor olacağım. Bu gidişle güzel bir miktar toplanacak gibi görünüyor. Yine projeye katılmak, fonlamaya katılmak ve token almak isteyenler için de aşağıya link bırakıyorum. Linke tıklayarak üye olduğunuz takdirde yüzde beş ilave bonus kazanıyorsunuz. Hemen nasıl fonlamaya katılabileceğinizi de göstereyim. Burada aşağıdaki linke tıkladıktan sonra üyelik adımlarını geçiyorum. Hemen ben buradan login diyeyim ve kullanıcı arayüzüme ulaşıyorum. Burada neler var derseniz şu anda bir token değerinin sıfır nokta sıfır otuz bir dolar olduğunu görüyorum. Tabii bu fiyat her aşamada artıyor. yüz aşamanın sonunda toplam tokenların yüzde kırk beşini satmış olacaklar. O da üç milyon dolar civarında bir fon birikme ihtimali bulunuyor. Kredi kartıyla token alacaksanız minimum otuz dolarlık token, kripto paralarla satın alacaksanız minimum üç dolarlık, üç nokta on bir dolarlık yani yüz tane tok-, LUCA token'ı alabiliyorsunuz. Mesela burada beş bin tane LUCA token'ı yüz elli beş dolar, yüz elli dolar civarında yapıyor. Buy LUCA token diyorum. Ödeme yöntemleri arasında kredi kartı, banka kartı, işte Visa, Mastercard, yine Coinbase ve işte Solana, Tron gibi birçok altcoin'i de destekliyor platform. Dediğim gibi aşağıdaki linkten üye olursanız ilave yüzde beş fazladan token, LUCA token'ı yansıtılıyor cüzdanınıza. Evet, videoyu da burada sonlandıralım. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Herkese bol kriptolu günler dilerim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.